Orospu çocuğu! Ananın amına koyayım, ananın amını sikeyim, piç! Oynayacağınız oyunun amına koyayım ben, amına! Orospu çocuğu, ben sizin gibiler yüzünden güdüye düştüm. Pardon Nova, amına kodumun çocuğu. Ananla babanı ayrı sikeyim, piç! Uç! Bak senin ananı sikerim ya, ananı babanı ters sikerim, uç! Orospunun çocuğu! Orospu çocuğu, ananı sikerim! Amına kodumun çocuğu!
I have to take a shit, please kick me.
Senin, beni çekme lan! Evet, uç! F bir! Orospu çocuğu! F bir, F bir! Ananın amına koyayım, ananın amını sikeyim! Senin ananın avradını sikeyim orospu çocuğu!
Allahu Akbar!
Senin ananın amına koyarım ha! Mal! Ya nasıl vuramıyorsun? Senin ben amına koyayım, amına! Senin doğacak bebeğini sikeyim. Karını da bebeğini de sikeyim. Piç! Ya sen orospu çocuğu! Yeter amına koyayım ya! Anasını da amına koyayım, senin de amına koyayım. Amına koyduğumun çocuğu! Orospu! Ananı siktimin çocuğu, annesinin amına koyayım. Yarrak beyinli orospu. Baba annesini siktimin çocuğu. Lan senin ananı sikerim ha! Gene bana kim vurdu? Revola, tamam.
Windows Alt G.
Ya siktir git lan!
Oh, who, who died? Who died?
Amına koyduğumun çocuğu! Uç! Sizin gibiler yüzünden oynanmıyor ya gel! Kendimize özel Türk server açılsın amına koyayım.
Where, where, where?
Senin ananı sikeyim ben.
I'm gonna cry.
Uç!
I'm gonna cry.
Orospu çocuğu!
I'm gonna cry. I'm gonna cry for mom.
Ya bak ananı siktir koy! You motherfucking bitches! You motherfucker!
You motherfucker!
Alex senin de!
You motherfucker!
Revola!
Motherfucker you!
Senin de ananı sikeyim. Alex senin de ananın amını koyayım değil mi? Orospu çocuğu ya! Ya yeter ya!